Tuğladan örülü bir evde yaşıyorum. Bahçemde ağaçlar ve çiçekler var. Toprak da bildiğiniz gibi. Mesela yere oturduğunuzda kıyafetinize çamur bulaşabiliyor. Ama asıl anlamadığım, gece gündüzü dünyadaki gibi periyodik olarak takip etmiyor. Mesela karanlık olmasını arzu ettiğimde etraf kararıyor. Mesela çiçeklere ve nasıl solduklarını bilirsiniz. Burada bizim de çiçeklerimiz var. Sizin solan çiçekleriniz burada bizimle yeniden açıyorlar. Bu sözler on yedi Kasım bin dokuz yüz on beşte Raymond Lodge tarafından ifade edildi. Ancak Raymond, İngiliz ordusunda görevli bir teğmendi ve iki ay önce Birinci Dünya Savaşı sırasında Belçika'da cephede ölmüştü. Raymond'ın sözleri ise bizlere bir medyum tarafından aktarılıyordu. Yani en azından Profesör Oliver Lodge'un iddiası buydu. Geçen hafta Heaviside Priest çekişmesi hakkındaki videoda kısaca bahsettiğimiz Profesör Oliver Lodge, elektromanyetizma alanında katkılar sunmuş bir bilim insanıydı. Taşra'da doğmuştu, kil tüccarı bir babanın oğluydu ve sekiz kardeşli, entelektüel bir ailede büyümüştü. Nitekim kardeşleri arasından tarihçiler ve matematikçiler çıktı. Oliver Lodge da Liverpool'da fizik ve matematik alanında çalışmalar yaptı. Bugün elektrik konusunda yaptığı çalışmalarla kendisini tanıyoruz. Çağının bilim insanları gibi Maxwell'in elektromanyetik dalgalarını üretmeye ve saptamaya çalışıyordu. Leyden şişesi denen ve elektriği depolayan ilkel bir kondansatör olan aparatla elektrik akımının izlediği yolu simüle ettiği deneyleriyle meşhurdu. Bu deneylerle bazen üzerine yıldırım düşen paratonerlerin neden işlevsiz kaldığını da açıklamıştır. Paratonerlerin toprak iletkenlerinde elektriksel direnç haricinde indüktans bulunduğunu da saptamış ve bunu çeşitli konferanslarda göstermiştir. Bunun yanı sıra kendisinden daha isabetli bir biçimde elektromanyetik dalgaları keşfeden Hertz'in çalışmalarını da savunmuş ve yaygınlaşması için çalışmıştır. Ayrıca radyo dalgaları ile yaptığı çalışmalar sonucunda aldığı bir patentle tam o sıralarda radyo için patent alan Marconi ile davalık olmuş ve davayı kazanmıştır. Lodge, belki doğup büyüdüğü ailenin de etkisiyle yirmi altı yaşında evlendi ve eşiyle birlikte hemen çocuk sahibi olmaya başladılar. Dile kolay. altı kız, altı erkek, tam on iki çocuğa sahip büyük bir çekirdek aile oldular. Çocuklarının bir kısmı hayatlarını buji gibi babalarının buluşları ile ilgili şirketler kurarak kazandılar. Bir tanesinde şair ve yazar olduğunu belirtmek isterim. Tam bir aile babası ve bilim insanı olan Profesör Oliver Lodge'un bu bahsettiğim sıfatlarla alakasız ilginç bir tarafı daha vardı. Kendisi bir Hristiyan spiritüalistti. Ruhlar alemine ve ölümden sonraki hayata inanıyordu. Ancak İngiltere'de bu durum dönemin modasıydı. Örneğin Sherlock Holmes'un yazarı olan Sir Arthur Conan Doyle da bir spiritüalistti ve Lodge'un arkadaşıydı. Üstelik o da oğlunu savaşta kaybetmişti. Ölümden sonraki hayat konusunda Lodge şunları söylüyordu. Buradaki varlığımdan emin olduğum kadar ölümden sonra öteki tarafta da süren bir varoluş olduğuna eminim.
Duyumsal deneyimle bunu anlayamadığınızı söyleyebilirsiniz. Ancak ben anladığımı söyleyebilirim. Bir fizikçi doğrudan duyumsal deneyimle sınırlı değildir. Hiçbir fiziksel organla saptanamayacak birçok konsept ve şeyle uğraşmak zorundadır. Oliver Lodge'un bu açıklamasından da anlaşılabileceği gibi kendisi bilimsel kişiliği ile spiritüalist kişiliğini birleştiriyordu. Lodge bin sekiz yüz seksenlerde Hayalet Kulübü denen topluluğa katılmıştı ki Hayalet Kulübü bugün hala faaliyet gösteriyor. Kulüp, paranormal olaylarla ilgilenen insanları bir araya getiriyor, öte dünyadan hayaletlerle iletişim kurma çalışmaları sürdürüyordu. Arthur Conan Doyle ve Charles Dickens gibi ünlü kişiler de bu kulübe üyeydi. Lodge, bunun yanı sıra Londra merkezli parapsikoloji topluluğunun başkanlığını da yapmıştı. Medyumların öteki dünya ile haberleşebildiğine inanıyordu. bin dokuz yüz dokuz yılında bununla ilgili bir kitap yazdı. En küçük oğlu Raymond savaşa gidip bir yıl sonra hayatını kaybettiği zaman da onunla iletişim kurabileceğine inandı. Oğlunu kaybettikten kısa süre sonra Gladys Osborne Leonard adındaki medyum bir hanımefendi ile bazı seanslar yapmaya başladı. Medyumun ifadesine göre Mutlu Vadi olarak nitelendirdiği ruhlar alemiyle olan bağlantısını kendisi de bir ruh olan Feda adını verdiği Hindu bir kadın sağlıyordu. Seanslar sırasında Feda, medyumun bedeninin kontrolünü ele geçiriyor ve bozuk bir İngilizce ile konuşmaya başlıyordu. Gladys, Feda'nın yaşıyorken büyük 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 babasıyla evli olduğunu söylüyordu. Lodge, ailesi ve Gladys, kaybettikleri Raymond'ı çağırdıkları bir sürü seans yaptılar. Oliver Lodge bu seansları bin dokuz yüz on altıda kitaplaştırdı. Kendisi ruhlar alemi ve ruhlarla iletişime tamamen inanıyordu. on dokuzuncu yüzyılın sonunda ışığın ve diğer elektromanyetik dalgaların Ether adı verilen ve görülmeyen, tespit edilemeyen ve uzayı dolduran bir ortamda ilerlediği inancı bilim dünyasında yaygındı. Lodge, ruhlar aleminin de eterde var olduğunu düşünüyordu. Hatta Hazreti İsa'nın çarmıha gerildikten sonra yeniden dirildiğinde bedeninin eterden oluştuğunu ve bu şekilde havarilerine göründüğüne inanıyordu. Bilim ve felsefe dünyasından tepki görse de ruhlar alemi, medyumluk ve telepati gibi konularda da kitaplar yazmaya ve seminerler vermeye devam etti. Ancak kendisi her ne kadar hayatının sonuna kadar kabul etmese de Ether teorisi bin sekiz yüz seksen yedi yılında Michelson ve Morley tarafından yapılan deneyle darbe aldı, bin dokuz yüz beş yılında Einstein'ın özel görelilik teorisiyle tamamen çöpe atıldı. Medyum Gladys Leonard da çeşitli araştırmacıların merceğindeydi ve bu kişiler onun Raymond ile ilgili spesifik bilgiler veremediğini ortaya çıkardılar. Örneğin savaşta birliğinde bulunan askerlerden birinin adını bile veremiyordu.
Ayrıca çeşitli psikologlar tarafından yapılan değerlendirmelerde Gladys Leonard'ın psikolojik olarak rahatsız olduğuna, Fede adını verdiği ruhun yaşadığı kişilik bölünmesi rahatsızlığının bir tezahürü olduğuna kanaat getirildi. Buna rağmen Oliver Lodge'u soğuk okuma ve sübjektif aldatma gibi yöntemlerle oğlu Raymond ile konuştuğuna ikna etmişti ve bu inancı konusunda hayatı boyunca hiç geri adım atmadı. bin dokuz yüz kırk yılında Oliver Lodge seksen dokuz yaşında hayata gözlerini yumdu. Ölmeden önce Kraliyet Derneği Madalyası, Faraday Madalyası ve Albert Madalyası alarak onurlandırılmıştı. Ayrıca Kral yedinci Edward tarafından da şövalye ilan edilmişti. Sir Oliver Lodge bugün İngiltere'de Wiltshire'da bir kilisenin bahçesinde yatıyor. Dönemin spiritüalistlerinin epey kıymet verdiği, ölüm ve yaşamla ilişkilendirilen ancak bugün hala yapılış amacı tam olarak çözülememiş binlerce yıllık Stonehenge'den sadece biraz uzakta. Böylece bir elektrik hikayesinin daha sonuna gelmiş olduk. Eğer daha fazla elektrik hikayesi dinlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Haftaya yeni bir elektrik hikayesinde daha görüşmek üzere.